Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, altıncı ünitemizin ikinci dersinin e, kavaid kısmına hoş geldiniz. Şimdi e, bize verilen e, kavaidi, kuralı burada birlikte işleyeceğiz. Önce cümlelerimize bir bakalım. Kaidetun kavaidun. Kaideler. El evvelen teemmel el cümelel atiyete. Aşağıdaki cümleleri düşün. El ahlâku sebebun li rif'atil insani. Daha önceki dersimizde bunlardan bahsetmiştik. Tekraren devam ediyoruz arkadaşlar. El ahlâku mübteda merfu, sebebun haber merfu. Şimdi ne olacak? Karşısındaki cümleye bakalım. Başına inne gelmiş. Cümlenin başına. Dedik ki bunlar cümleyi ele geçiriyorlar. Cümleyle ilgili tasarrufta bulunuyorlar. Mübtedayı kendine mansup yaparak kendine isim yapıyor. Haberi merfu yaparak kendine haber yapıyor. Hepsi bu. İnnel ahlâka sebebun li rif'atil insani. İnsanın yükselişinin sebebidir ahlak. Peki cümleye ne katıyor arkadaşlar? İyi de yani bu gelince cümle ne oluyor? Cümlede anlam kuvvetleniyor. Duruma göre. El İslamu mübteda merfu, dinun haber merfu, dinul mahabbeti sevgi, şefkat dinidir. Geliyor burada cümle. Vecettu fiil cümlesi fiille başlamış. Enne, enneyi vermek için enne, inne, enne, enne cümle içerisinde enneye dönüşür. İnne ile aynı görevi yapar arkadaşlar. Aynı görevi yapar derken cümleye tekit, pekiştirme anlamı katarlar. Yoksa inne ve benzerlerinin tamamının görevi aynıdır. İsim cümlesinin başına gelirler. İsmini nasb ederler, haberini ref ederler. Bunu artık kafamıza yerleştirmiş olalım. Şu inne ve kardeşleri inne enneke enne lakine leyte lealle e, ismini nasb eder, kendine isim yapar. Haberini ref eder, kendine haber yapar. Bu kadar. Burada unutmamamız, dikkat etmemiz gereken şey e, fiil, isim e, ya da iş, isim zamir uyumunun birbirine mutabık olması. Vecettu enne, enne gelmiş. Ne olacak? İs, İslamu, bakın burada mansup yaptı. Burada merfu idi. Burada mansup yaptı. Dinul mahabbeti. Burada da merfu yaptı. E, mansup yaptı. Kendine isim yaptı. Merfu yaptı. Kendine haber yaptı. İnnenin ismi el-İslame, dinu innenin haberi.
El ahlaku alametun. Ahlak alamettir. Ala sahibiha, sahibinin alametidir, işaretidir. E, müpteda, haber, merfu, merfu. Keenne geldi, isim cümlesinin başına geldi. Şimdi ne yapacak? İsmi nasb edecek, mansup yapacak, kendine isim yapacak. Haberi merfu yapacak, kendine haber yapacak. Hepsi bu. Şimdi bakalım burada inne ve ahavatuha, inne ve kardeşleri veya benzerleri tedhulu alel cümletil ismiyeti, isim cümlesinin başına gelir. Fetansibul isme, ismi nasb eder. Evet, daha önce söyledik zaten. El ahlaka gibi, el islame gibi. Yukarıdaki cümlede var ya, onları bize örnek gösteriyor. El ahlaka gibi. Ve terfa'ul habera, haberi de ref eder. Sebebün gibi, dinu gibi, alametun gibi. Bunları gösterdik zaten. Min ahavati inne, innenin kardeşlerinden, enne, enne de innenin kardeşlerindendir. Ve ma'nahuma, o ikisinin manası et-tevkidu, tevkid içindir, pekiştirme içindir. Ve keenne ma'na, ve keenne, keennenin manası ise et-teşebbuhu, benzetmek içindir gibi. Aslan gibi, kedi gibi, kuş gibi. Kema fi keennel ahlak alametun. Şu cümlede olduğu gibi diyor. Keennel ahlaka, sanki ahlak alametun, alamet gibidir, işaret gibidir. Ey yani el ahlaku kel alameti, alamet gibidir. Yani böyle de ifade edilebilir diyor yani. Gibi. Yukarıya tekrar dönmeyelim. İzah ettik çünkü arkadaşlar. Thaniyen unzur el cedvelel atiyete. Şimdi aşağıdaki cetvele bak diyor. Şu cetvele. Şu cetvele bakmamızı salık veriyor. Burada yine bizim e, müfret, müsenna, cemi ve gaib, gaibe, muhatap, muhataba ve mütekellim sigamız var. Şimdi ona bakmadan önce özet olarak ne diyor ona bir bakalım. Onunla irtibatlandırarak dersimizi tamamlayalım. İnne ve ahavatuha, inne ve kardeşleri. Tedhulu alel cümletil ismiyeti, isim cümlesinin başına gelir. Tamam. Ve tansibul isme, ismi nasbeder. Ve terfa'ul habera, haberi de ref eder. Haberi de ref eder. Evet. İnne ve enne. İnne ve enne. Bunlar ikisi de aynı. İnne cümlenin başında, enne cümlenin ortasında arkadaşlar. Bakın aynı geliş sırası da böyle.
Cümlenin ortasında gelirse enne oluyor. Lit tevkidi, tevkit içindir, pekiştirme içindir. Keenne, keenne ise lit teşebbühü benzetmek içindir. Yecuzu en yekune ismu inne, innenin ismi ve enne ve keenne, keennenin, innenin, ennenin ismi olması caiz olur. Ee, ismen zahiran açıkça bir isim olabilir. Ev damiran muttasılen ya da muttasıl bir zamir olabilir. İşte bu cetveli onun için verdi arkadaşlar. Bakın. İnne, innehu, innehuma, innehum, inneha, innehuma, innehunne, inneke, innekuma, innekum, inneki, innekuma, innekunne, inne, inni, inneni ya da inna, innena ya da enna, ennena. Burada ne oldu arkadaşlar? Ee, zamirler isim yerine geçiyor mu? Evet. Bu isimlere muttasıl olarak geldi. Zamirun muttasilun. Bu isimlere muttasıl olarak geldi. Ha huma hum, ha huma hunne, ke kumakum, ki kumakunne, ye na na. Bunlar bu isimlere birleşik olarak gelebildiği gibi açıkça da gelebilir. Bunlara örnek verdi mi? <clears throat> Vermedi. Biz hemen şöyle bu anlaşılsın diye arkadaşlar. Mesela inneyi burada cetvelimizde göstermiş. Biz de inne ile bir cümle kuralım. İnnallâhe alimun. Alimun. Yazılarımızı idare ediyorsunuz değil mi? Siz yazarken güzel yazarsınız. İnnallâhe alimun. İnnenin ismi açıkça geldi. İnnenin haberi. Zaten bizim mevzumuz şurası. Açıkça gelebilir ya da ya da innehu innehu alimun ya da böyle bitişik bir zamir olarak gelebilir diyor. O alimdir. Cümle içerisinde bahsederken buradaki hu'nun misal yukarıdaki cümleyi ifade ettiğini düşünelim. Allah lafzı yerine geldiğini e, düşünmemiz gerekir. Peki kaidelerimiz burada bitti e, sevgili gençler. E, yeni bir derste görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.